Aydın Karpuzlu'dan başlayıp 10 günde 135 kilometre yol kat ederek Milas'a varacağımız Karya Yolu etabına başlıyoruz. İlk hedefimiz Yahşiler Köyü.
Abi iyi ki gelmişiz be. Bugün bize yaşattığı için Metin abime ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Aynen katılıyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Köy kahvesinde ısınıp kuruduktan sonra bu akşam kalacağımız ilkokula geçiyoruz.
Gitsinler de hazırlansınlar bari.
Karıştır karıştır dibi tuttu. İkinci günümüzde 20 kilometre ilerideki Bağarcık'a gitmek üzere yola çıktık.
Taş oynuyor, dikkat. Yörük Yavuz.
Tabii canım, biz bu eziyeti çekelim de bu güzellikleri görelim diye geldik.
Evet, evet. Bak şimdi bak.
Yarın 17 kilometrelik Kapıkırı etabını yürümek üzere çadırlarımıza istirahate çekildik.
Eyvallah. Lidya döneminde demir paranın basıldığı darphane, yani paranın icat olduğu yer Demir paranın basıldığı yer burası.
burası.
Panço orospusu olduk.
Arkadaşlar, tehlike arz ediyor.
Manzaraya bakın.
Oo, Kral yolunun kralına gelmişik ya.
Onlar da burada dursun. Üç.
Videoyu ben çekiyorum başta.
Dördüncü günde yürüyüşümüz yok. Heraklia kentini gezerek pansiyonumuzda dinleneceğiz.
Bak ne kadar yol geldik. Atina Tapınağı.
Evet.
Kilise. Hepsi buradan görünüyor ya.
Dünkü dinlenmenin ardından Karahayıt'a gitmek üzere 5. günümüzde yolculuğumuza başladık.
Ey koca topçu!
Sultanım.
Geldim. Ey ulu Tanrım!
Kapıkırı köyü ile Karahayıt köyü arasında önce Yediler Manastırı'nı ziyaret ettik. Yediler Manastırı'ndan sonra Karahayıt'a çıkan tepeye aşınca milattan önce 8000 yılına ait kaya resimlerini bundan 10.000 yıl önce, 10.000 yıl önce yaşayan insanlarımız, bu bölgenin vatandaşları bu kayaların altını ev yapmışlar, yerleşmişler ve kendi anılarını tavan duvarlarına renkli boyalarla resmetmişler.
İçerisinden ısıtıcımızı çıkarıyoruz. Isıtıcı torbasına koyuyoruz. Isıtacağımız yemekleri
İstersen şunu da dışına satayım. Şu ısıtıcıyı da.
koyuyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz efendim.
Suyun özelliği ne? Var mı? Yok.
Bir özelliği yok. Normal su.
Dere suyu da olur değil mi?
Evet, dere suyu da olur. Çeşme suyu da olur. Sonra torbamızın, ısıtıcı torbamızın klipsini iyice kapatıyoruz. Arkada da bir deliği var. Bunu 15-20 dakika ile 25 dakika arasında bekliyoruz buharı çıkana kadar. Yemeğimizi sıcak sıcak yemeye başlayacağız. Buharı bitmek üzere. İçeri iki tane ısıtıcı koymuştuk. Şimdi yavaşça açıyorum ben bunu. Tabii dikkatli açmak lazım. Çünkü buhar eli yakabilir. Isınmış vaziyette.
Neymiş o?
Bu efendim sizin.
Oh.
Evet, bu da benim İzmir köftem. Bunun suyu işe yaramaz artık.
Sıcak su lazım olur mu?
Sıcak su olarak bulaşıkta kullanabilirsiniz. Torbayı tekrar kullanma şansımız var. Kapatıyorum. Biraz soğumasını bekliyorum. Bir dahaki sefere kullanırız. Ama bunlar bir daha kullanamayız. Bunlar çöpe.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
6. günde hedef 15 kilometrelik Kayabükü etabı.
Aşağıda gördüğümüz köy Karahayıt Köyü. Çok zor. Kayalar, mayalar, koca koca böyle koymuşlar.
Var, havuz mu var?
Ya resim çekeceğim şimdi.
7. günde hedef Çomak Dağı Köyü.
17 kilometre yolumuz başlamıştır sevgili abicim.
Karşıdaki köyler yarın gideceğimiz köyler.
Çok güzel o zaman.
Kefendere ve Kırcağız köyü.
Çomakdağ'da bu renkli pansiyonda kalıyoruz. 8. günde Çomakdağ'dan ayrılarak 16 kilometre ilerideki Kargıcak'a gitmek üzere yola çıkıyoruz.
Şu anda Mehmet Bey kolbaşı olarak yanında Ekrem, birisi sağ kolbaşı, birisi sol kolbaşı. Arka kulvarda Metin Bey girişini yapıyor. Sağ arasında <laughs> Harun olmak üzere.
Çomak Dağ'dan çıktık yola. Vurduk dağlara, taşlara. Üç tane sırt geçtik. Dört tane dere geçtik. Vardık bu yamaca.
Son gecemizi Kargıcak İlkokulu'nda geçiriyoruz. 9. günde 19 kilometre yol alarak Kırcağız'a varacağız ve bütün yürüyüşümüzü bitirmiş olacağız.
Evet. Labranda'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Labranda.
Çeşitliliği kabul edeceğiz. Evet, işte bu alanda törenler yapılıyordu. Kurbanımızı da görelim. Hani Mehmet abim? İşte keçi kardeşin de orada. Mehmet abim, Metin abimin gözetiminde bir Cruise füzesi çevikliğiyle kalkış hareketine geçecek şimdi. Ve evet, Mehmet abi havalanıyor, kanatlar açıyor, yan döndü, pozisyon aldı, havaya doğru çıkıyor, füze rampaya giriyor, ateşlendi, ayağa kalktı gidiyor hedefe. Hedef nerede? Güvercinlikte. Masraf yok.
Başarıyla bir parkur tamamlanmıştır. Oo. 130 kilometre nihayetlenmiştir.